Nal, atın ayağını sert zeminden korumak için çakılır. At nallı olduğu zaman nalbant eski nalları çıkarır ve atın tırnağını düzeltir. Yeni nalı yerine çakmadan önce ısıtır. Böylece nalın tırnağa daha kolay uyması sağlanır. Bu olay atın canını yakmaz. Nalın yere bakan yüzünde delikler vardır ve nalbant bu deliklerden çiviyi çakarak nalı tırnağa tutturur. Nalbant nalı çakarken çok dikkatli davranır. Çivi tırnağın dış duvarına yakın yerden çakılır çünkü iç kısım etli yani canlıdır. Çivilerin ucu tırnaktan dışarı çıkacak şekilde belli bir açıyla çakılır. Bu uçların bir kısmı nalbant tarafından kesilir. Kalan kısmı ise kıvrılır. Daha sonra tırnak törpüyle düzeltilir. Çivilerin ucuna kıskaç denir. Eğer bunlar dışa doğru geliyorsa nal gevşemiş çıkıyor demektir. Bütün nalların önünde klips görevi gören ve tırnağı tutmaya yarayan bir metal çıkıntısı vardır.
Normal olarak bir ata efendim tırnak yapısının efendim e, düzgünlük veyahut da bozukluk durumuna göre değişir. Normalde aslında orta halde e, altı çağdan bir ayakta yirmi dört tane bir atta oluşan bir çivi çakımı yapılır. Efendim bir nalda. E, fakat bu otuz otuz ikiye de çıkabilir. Çünkü tırnakta deforme olmuş olabilir. Değişik şekillerde efendim ilave çivileri şey yaparak bunu daha bir sağlıklı, daha bir fazla dayanması açısından ilave çivilerle de şey yapabilir. Bunlar e, normalde otuz iki, e, efendim yirmi dört tane çividen oluşan bir şeydir. Bir ayakta altı çivi, bir, bir, dört ayakta yirmi dört tane çivi oluşur. Bir ayakta efendim çakım, çakım yapıldıktan sonra hayvan daha bir rahat e, yürüme şekline dönüşür. Efendim eğer ki ayaklarında uzama meydana gelir de efendim tökezleme, kayma, buna benzer efendim yüke e, daha bir zorlanma şey, şey yapar. Efendim eğer ki tırnakları daha sağlıklı, daha bakımlı, efendim bir arabanın lastiğinin yeni olması münasebetiyle bir fren attığı zaman veyahut da virajlara girdiği zaman nasıl sağlıklı dönerse yeni lastiklerde, atlarda da yeni nallarda daha bir sağlıklı e, basınç sağlar, daha bir rahat e, yürüyüş yapar.
Onca yıl nalların içinde olduğundan mıdır nedir? Nalın uğur getirdiğine inanmıyor Cemil Usta. Nal naldır. Nal atın ayakkabısıdır.
Ben öyle bir şeye inanmıyorum. E, hurafe olarak yorumluyorum. Bu nalların efendim merdiven altından geçmek, efendim nalı efendim bir yere asarsam uğur getirir. Ben bunu hurafe olarak düşünüyorum. Bu eskiye veyahut da batıl itikat e, olarak yorumluyorum ben. Nal insanlardaki ayakkabı misali hayvanların da ayakkabısıdır nal. Eğer ki nal olmazsa, ha, dersiniz ki siz nal olmadan yabanda gezen eskiler, onlar nasırlı bir tırnaktır. Eğer ki bu yük aşamasına gelir de araba çekecek olursa efendim bunlar haliyle e, mecburen nallanması icap eder. Çünkü tırnakta yıpranma, bir deforme olduğu zaman mecburen aynı insanın ayakkabısı misali e, bu nalı çakmak mecburiyeti vardır. Aksi takdirde hayvan yürümez. Ve elverişli bir şekilde sağlıklı bir e, koşu veyahut da yük çekiminde kullanılmaz. Yıpranır. Zaman itibariyle haliyle tabi hayvandan bir şey beklenmez.
Atın nal çakımı sırasında huysuzluk etmemesi için kalfa atın ayağını bir iple kendi bedenine bağlıyor. Bazen de huysuzluğa karşı yavaşa denilen aletle burnu sıkılıyor atın. Sunturaç da tırnakları düzeltmekte kullanılan bir alet. Kerpeten, tokmak, çekiç, nal çivisi, nalbantın kullandığı diğer aletler. Ama bununla bitmiyor. Makas, demir örs, hepsi nal yapımında kullanılan araç ve gereçler. Çivilerin boyları tırnağın yapısına göre değişiyor. Her nala altı çivi çakılıyor.
Eskiden ulaşım ve taşımacılıkta kullanılan atlar, at arabaları artık yok. Eski bir atasözü ayak yoksa at yoktur der. Ama atlar var. Cemil Usta mesleğini yarış atlarının ayaklarına nal çakarak sürdürmeye devam ediyor.
Motor çağının olması dolayısıyla efendim e, şimdi popüler olarak koşu atlarının eskiden beri süregelen koşu atları e, şeyde gündemde. Bu koşu atlarda Ereğli'mizde şu anda on iki tane hara veyahut da çiftlikler mevcuttur. Bu e, değişik kişilerin e, çalışma işletmesindedir. Bakımlarını yapıyoruz. Nal çakımlarını yapıyoruz. Tırnak düzeltmelerini yapıyoruz. Hayvanlara rahatlık e, şekilde basınç sağlaması açısından.